Yeniden merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlere doksanların nostaljik tatlarını e, tadacağız, abur cuburlarını. Ben bir doksanlar çocuğu olarak e, hepsinin tadını biliyorum ancak Ceylin hiçbirini bilmiyor. Ceylin'le birlikte çekmenin daha güzel olacağını düşündüm. Değil mi Ceylin?
Evet.
<laughs> En çok hangisini merak ediyorsun?
Ee, bu emzik şekerleri.
<laughs> Bunları çiçek sepetinden aldım. Yani daha doğrusu bir tane böyle sipariş verdim, geldi. Ancak içindeki e, cino çikolataların tarihi geçmişti. Ve hemen e, söyledim, bildirdim, dedim böyle böyle e, tarihi sonmuş hani.
Ara.
Onlar da sağ olsunlar hemen tekrar gönderdiler. Mağdur etmediler. O nedenle çiçek sepetine ilgilerinden dolayı teşekkür ediyoruz. İlk olarak biz e, yum yumlardan başlamak istiyoruz. Buyurun Ceylin Hanımcığım. Ben de bir tane hemen açıyorum.
Ee,
Nasıl?
güzel.
<laughs> Nasıl bir tadı var?
Güzel. Çilekli.
Aynen çilekli. Yani o tofi şekerler nasıl, onlar gibi aynı. Ah ah, bu da oyun kutusu şeyini açıyor. Ben bunu A yüz birden almıştım. Onu açmaya çalışıyor. Ona da bir şeyler verelim. Hadi ona emzik şekerlerden açalım. Hadi sana bunu açalım mı? <laughs> Hadi al bakalım. Aa! Naim Yaman emzik emiyor. Tam ona. Aa, neymiş bu? Mama al bakalım. Al bakalım. Bakalım emecek mi? <laughs> Sert geldi. At bakalım ağzına. At bakalım ağzına. Aa, beğenmedi. Şimdi ise ekşi yüzlere. Aslına bakarsanız bunların adı sulu gözlü ama ekşi yüz diye gelmiş. Herhalde üretimci firma öyle basıyor. Ağzınıza aldığınızda ekşi bir e, tat gelecek. <laughs> Hadi bakalım anne.
Ay çok ekşi.
Hemen ısır. Çiğnemeye başla Ceylin.
Hayır.
Hmm. Açayım ben. Nasıl Ceylin?
Çok ekşi.
Sonra tatlılandı mı?
Hı hı.
Çiğne, çiğne. Hı? Çiğne, çiğne tatlı gelecek. Evet, ekşi sakızlarımız da böyleymiş.
Hayır.
Başta çok ekşi ama sonradan tatlı değil mi Ceylin?
Evet.
Evet. Ama güzelmiş.
<laughs> Evet, şimdi para çikolataları yiyeceğiz. Buyurun ha Ceylin. Ay Hacer Hanımcığım diyecektim. <laughs> Annem de karşımızda oturuyor. Ay bunu da açmak biliyorsunuz ölüm.
Açamadım.
Açamazsın halam. Çok zor açılır.
Acı.
Sana mı vereyim? Tamam al.
He, açtım.
Açtın mı? Al. Hadi bakalım, ye bakalım. Ben de bir tane daha açayım.
Ama şeyini alamıyorum.
Heba edilen paralı çikolatalar açarken heba edilen çikolatalar. Nasıl? Oh, hepsini atmış. <laughs>
Çok kısa.
Bildiğiniz çikolata. Güzel.
Acı.
Yenilebilir. Böyle bunları açmak için işte hiç bozmamadan, bozmadan açmaya çalışırdık falan.
Acı.
Biz Ceylin. Ama gördüğünüz gibi Ceylin bir çırpıda <laughs> bozabilmiş para çikolatalarını.
Acı.
Ortalığı oldukça batırdık. Şimdi leblebi tozlarını yiyelim istersen Ceylin. Değil mi halacığım?
Evet.
Aynen. Hadi bakalım. Bir, iki. Allah! Yapıştı! Ah! Uzun bir aradan sonra ilk defa leblebi tozu yedim ve bütün damaklarımı yapıştı.
Bu. Benim de.
Hmm. Biz bunu bakkallardan alırdık Ceylin.
Ben ağzımı çalkaladım gitti şimdi.
Şöyle leblebi tozları.
Acı.
İçine de şeker. Hiç yemiş miydin daha önce? Yememiş miydin halacığım? Aa! Ben evde bile leblebi alıp böyle dövüp içine şeker karıştırıp yerdim biliyor musun? Bir de böyle konuşurduk bak. <laughs>
Acı.
Öyle konuşup oyun yapardık herkese. Ama sanırım leblebi tozunu yiyecek yaşı geçti. <laughs> Şaşırmazsın. Sen ne yapıyorsun? O da bize ayak uydurmaya çalışıyor. En sevdiğimiz çikolatalara geçelim. Cinolar. Hemen sana da bulalım bir tane Ceylin su. Nerede onlar? Aa, Cinolar nerede? Ha buradaymış, buradaymış. Al. Su iç. Babaannesi biraz, bize biraz daha su ilave. Cinoları sanıyorum hepiniz hatırlayacaksınız. doksanların çocukları. En sevdiğimiz çikolatalar ama bundan biraz daha boyutunun büyük olduğunu biliyorum Cinoların.
<laughs> Açamadım.
Açsana onu. Bak.
Açtım açtım.
Nasıl?
Güzel.
Pek beğenmedin galiba. <laughs>
Böyle değişik geldi.
Limon aromalı. Bir de bunun portakallısı vardı. Açıkçası o zamanlardakine hiç benzemiyor. Çünkü e, ben hatırlıyorum. Dışı daha kalın çikolatası vardı. Bu daha ince. Ama biz bunu çok yerdik Ceylin. Değişik değil mi?
Evet.
Böyle içi sanki böyle şeker gibi. Tofiler gibi böyle. Dışı çikolata kaplı. Pek hoşlanmadın gibi geliyor yüzünden ama. <laughs> Ha, nasıl?
Güzel.
Beğendin mi?
Beğendim.
Tamam.
<clears throat>
Beğendiysen sorun yok. Yiyebilirsin. Emzik şekerleri yiyelim. Hadi bakalım. Ay yavaş. Bunu da bir tane açmıştık biz. Eğlenceli. Emzik şekerler. Ay.
Oo.
<laughs> Kendi hala emzik yemiyor. Oo diyor bir de. Yiyecek mi? Aa.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Evet, bunu böyle çocukken
Orada.
çok yerdik. Oldukça eğlenceli bir tasarım olduğunu düşünüyorum Ceylin. Hiç yedin mi daha önce?
Yemedim.
Peki yemek ister miydin?
Evet.
Bence bu emzik şekerler tekrar üretime geçsin ve bakkallarda satılsın, marketlerde. Çok güzel bence, çok eğlenceli. Naim Yaman nasıl duruyor? Demek ki böyle duruyor. Ceylin'in en çok merak ettiği şekerlerden bir tanesi patlayan şekerler. <laughs> Ee, sen bunun tadına daha önce bakmıştın gibi geliyor bana.
Evet ama böyle paketi yoktu.
Neyin? Böyle paketi yoktu bu e, dondurma, dondurmalar <laughs> demişim. E, neydi? Yoğurdun içinde miydi?
Hı hı.
Yoğurdun üstüne, o e, meyveli yoğurtların üstünde vardı. Onlardan yedirmiştim beraber. E, çok sevmişti. Şimdi bunu açalım bakalım. Şöyle elimizde de kaşık. Aslında bunu böyle ağzına dikmek var ama şöyle hemen ben bir kaşık alacağım. Sen de istersen al Ceylin.
Ben de.
Aynen. Hadi. E, aynı anda.
Mama.
Tamam mı?
Tamam.
Çok ya, çok az alalım. Bir de çok patlar. <laughs> Bir de bir acır ben.
Bu kadarcık mı?
Ne bileyim, birazcık daha aç. Şu kadar yeterli. Hadi. Bir, iki. Aa! <laughs> Ses duyuluyor mu bilmiyorum ama çok kötü patlıyor. <laughs> Ceylin.
Hı.
Acayip patlıyor. Ceylin sen çok almışım be Allah.
<laughs>
Hoşuna gitti mi? Beğendin mi?
Hı hı.
Oo! Damaklarım oyacak o. Çok patlıyor.
Ben biraz çiğnedim.
Ben de çiğnedim. Ben de çiğnedim gitti. Acayip patlıyor. Ve çilekli bir tadı var değil mi?
<laughs>
<laughs> Burger şekerlerimizi, jelibonlarımızı yiyelim. doksanların unutulmaz tatlarından bir tanesi. Hoppa! <laughs> Hamburger jelibonlar. Ana! Aa!
Salata da var.
<laughs> Bak şöyle gösterelim. Domatesli salatası da. <laughs> Benimki de sosisli gibiymiş. Hadi bakalım. Jelibonlarımızı yiyelim. Ay, çok güzel kokuyor ama. Hmm.
Isıramadım.
Valla. <laughs> Ya bunları nasıl yiyormuşuz biz ya? İstiyor musun? Yemez ki. Hadi içi gitti. <laughs> Sonra böyle bir e, Big Bubble sakızını çiğneyelim. Bunun çok reklamı dönerdi Ceylin. Böyle bir çocuk çıkardı kocaman bu kadar sakız patlatırdı. Aynen bu kadar patlatırdı pat diye böyle bütün yüzü sakız olurdu. Bak reklamını da hatırlıyorum. Ondan sonra e, alırdık ama ben bunu A yüz bir'de de gördüm. Paketiyle vardı. Çiğnemek isteyenler e, oradan alabilirler. Diğer marketlerde vardır büyük bir ihtimalle.
Ay.
Açamadın mı? Hemen açayım. Abi yiyecek misin şekerini? Aa. Hı hı. Nasıl dediğin tadı? Çok büyük ya. Bunu nasıl çiğniyorsun? Ben böyleyken çiğneyemiyorum. Kocaman.
Ben çiğnemiyorum.
Vallahi bana çok büyük geliyor. Böyle karışık bir aroması var. Değil mi Ceylin?
Hı hı.
Beğendin mi bunu?
Beğendim.
Ay helal. <laughs> Bir jelibon daha buldum. Bu şekilde uzun ee,
Bir tane daha buldum.
jelibonmuş bu. Açalım bakalım. Bir tanesini zaten anca yedik. Çok büyük. Böğürtlen aromalıymış. Aramalı, aromalıymış bu böğürtlen. Nasıl bir şeymiş bu ya? <laughs> Ceylin altına verelim birazcık. O dışı şeker kaplı.
Hmm, çok güzel. Nasıl?
Ve çok tuzlu.
<laughs> Tuzlu değil be halacığım şey. Dur oğlum be, bu da Allah. <laughs> Tuzlu değil de e, şey ekşi, ondan sonra tatlı oluyor. Değil mi Ceylin? Düdük şekerlerimizi açıyoruz şimdi. O seninki nerede?
Aa dedi.
<laughs>
Aa. Ama burası nasıl?
Arkadan üfle bakayım açayım. <laughs> Ay çok çıktı. Sen de üfle bakalım halacığım. Üf yap. Üf yap. <laughs> Hadi. Bu düdük şekerlerde bütün mahallede koşturduğumuz zamanları hatırlıyorum da. Ne çabuk geçmiş yıllar.
Ben zannettim ki buradan yalan, buradan da ses çıkıyor.
<laughs> Daha önce yememiş miydin?
Aa.
Aa! doksanlar denilince Kapristan'ı da unutmak olmaz. Ceylin bunu içtikten sonra şişiriyorsun bunu, pat diyorsun, patlatıyorsun.
Aa.
Aynen, ama tabii ki şu anda patlatamayacağız. Naim Yaman bizi kudurttu gene. Hiçbir şey yedirmedi doğru düzgün. Hemen Ceylin'e vereceğim. Ceylin halacığım bundan içecek. Tabii açabilirsem. Ah.
Nasıl?
Meyve suyu. Kız şişirme, patlayacak. <laughs> Nasıl?
Güzel.
Güzel karışık ananas, mandalina, portakallı.
Evet.
Sen de mi içmek istiyorsun? Hadi azıcık da. Aa, patladı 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 patladı. Her yer meyve suyu olacak şimdi. Allah. Ve şemsiye şeker. Yine ben bunu A yüz bir'den buldum. Ee, doksanların ikonik e, yiyeceklerinden bir tanesi. Naim Yaman'ı açtık. Bu şekilde yedi şimdi. Ceylin ısırmak ister misin sen de? <laughs> Naim Yaman birazcığını bitirmiş ama. Ne istiyorsun oğlum? Ay. Karıştırıyor bu aynı kutuları.
Yerim.
Nasıl?
Güzel.
Çikolata.
Hı hı.
Aynen. En çok hangisini beğendin halacığım?
Bunları.
Düdük şekerleri mi beğendin?
Evet.
Ekşi yüzler nasıldı? Sulu gözler?
Ay.
<laughs> Beğenmedin mi onları? Leblebi tozunu?
Çok damağıma yapıştı o da.
Aa, onu da beğenmedi. <laughs> Ee, şeyi, hamburger şekeri.
Onları beğendim.
Onları beğendin. Başka şemsiye şekeri beğendin. Patlayan şekerler nasıldı?
Ay çok güzel.
<laughs> E, Ceylin de böyle işte daha çok e, eğlenceli şeyleri birazcık beğenmiş. Ancak bizim en çok sevdiğimiz şey leblebi tozlarıyla e, sulu gözlerdi. Sulu gözleri yiyip böyle gözlerimiz yaşarana kadar onları ağzımızda tutardık. Bizim doksanlar atıştırmalıklarımız bunlardı. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz ne yapsınlar Ceylin?
Ben sana basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Dur kız, bir de ben konuşayım. <laughs> Hoşçakalın. Hadi yine öpücük atalım. Sen de at Naim Yaman öpücük.
Bay bay.
Hadi öpücük atalım, öpücük atalım. Aa, atmayacak bu sefer size öpücük. Küsmüş. <laughs> Hoşçakalın.
Hoşçakalın.